Timelooper sizi ziyaret ettiğiniz tarihi bir yerde ya da önemli bir lokasyonda cep telefonunuz dışında başka hiçbir teknolojik alete ihtiyaç duymadan sizi 1000 yıl, 2000 yıl öncesine götürecek bir zaman makinesi. Timelooper aslında lokasyon bazlı bir sanal gerçeklik uygulaması. Yani yaptığımız şey nedir? Mesela Efes'e gittiniz. Efes'te gezerken oranın nasıl göründüğünü merak ediyorsunuz. 2000 yıl önce orası en görkemli zamanlarını yaşarken, mesela milattan önce 70-80 senesinde Doğa Roma'nın başkentiyken ve Timelooper uygulamasını açıyorsunuz. Ondan sonra lokasyon bazlı dememin nedeni şu. Siz İstanbul'dayken bu uygulamayı açıp gidip Efes'i seyredemezsiniz. O uygulamayı, o videoyu seyredebilmek için gerçekten Efes'te o videonun çekildiği yerde olmanız gerekiyor ki o videoyu seyredebilin. Bunun da temel mantığı şu. Aslında hani mesela şu anda bir sürü ülke kendi ülke tanıtımlarını sanal gerçeklik üzerinden yapıyor. Bunda ne yapıyorsunuz? İşte Oculus'unuzu, sanal gerçeklik başlığınızı ya da telefonunuzu takıyorsunuz kafanıza ve hani aa evet Singapur'dayım falan. Bizim yapmaya çalıştığımız şey bu değil. Bizim yaptığımız gerçekten orayı seyahat eden, orayı gezen insana ya da seyahatine, yolculuğuna yeni bir değer katmak. Dolayısıyla biz turizmi engellemek istemiyoruz. Yani biz tam tersine turizmi destekleyen bir tarafta duruyoruz. Dolayısıyla da evet, eğer Times Square'ı seyredecekseniz burada seyredemezsiniz. Times Square'da olmanız lazım. Eğer Efes'i seyredecekseniz Efes'te olmanız lazım. Yani biz aslında oraya giden insanın hayatına ve yolculuğuna yeni bir değer katıyoruz. Ya bunun için de şöyle bir mantık var. İşte Timelooper'ı indirdiniz. İçinde bir sürü farklı lokasyon var. İstanbul, Londra, New York. Şu an Londra'da olan biri Trafalgar Square'e gittiği anda zaten aplikasyon ona şöyle bir mesaj gönderiyor. Şu anda Trafalgar Square videosunu izleyebilirsiniz. Çünkü lokasyon olarak artık onun alanına girmiş oluyor. Dolayısıyla burada da iki şansınız var. Bir, gerçekten bunu normal bir video gibi tamamen videoyu açıp etrafınıza dönüp cep telefonunuzdan seyredebilirsiniz. Ki yaptığımız sistem şuna dayanıyor. Herhangi bir obje normalde bu tarafınızda duruyorsa videoda da bu tarafta duruyor. Dolayısıyla o tarafa doğru tuttuğunuz zaman oranın gerçekten bizim yaptığımız dönem hangisi ise, işte Londra'da şu anda 4 ya da 5 videomuz var. Bir tanesi işte 1666'da Büyük Londra yangınında geçiyor. Trafalgar Square'daki videomuz işte 2. Dünya Savaşı'nı anlatıyor. Tower Bridge'de bir videomuz var. Orta Çağ anlatıyor. Ama şunu biliyorsunuz ki mesela Tower Bridge'e bakıyorsanız eğer, Tower Bridge oradaysa orada da burada. Yani dolayısıyla gerçekten birebir eşlenmiş bir görüntüyü seyrediyorsunuz. Dediğim gibi burada da iki şansınız var. Eğer cardboard'unuz yoksa normal telefonunuzdan seyredebilirsiniz ya da İşte şimdi artık gitgide popüler olmaya başlayan cardboardlar. Bu da bizim kendi branded Timelooper cardboard'umuz. Burada da mantık şu. Zaten videoyu açtığınız zaman aplikasyonda size şunu soruyor. Cardboard'unuz var mı yok mu diye her videoda. Eğer yok derseniz o zaman böyle izliyorsunuz. Ama var derseniz o zaman telefonunuzu çevirip cardboard'un içine koyduğunuz anda zaten cep telefonunuz artık bir sanal gerçeklik başlığı haline gelmiş oluyor. Dolayısıyla bir sanal gerçeklik hissinde gerçekten orada oranın geçmişinde sizi o olayın içine yerleştirmiş oluyoruz. Cardboard'larda işte o bölgelerde, o müzelerle ya da o lokasyonlara yakın yerlerde cardboard satış noktaları var. Dolayısıyla videonun aynı sayfasında size en yakın nereden cardboard alabileceğinizi de yönlendiren bir sistem var. Dolayısıyla aslında dediğim gibi temel amacımız orayı ziyaret eden, orayı gezen insanın hayatına, yolculuğuna bir katma değer sağlamak. Şöyle bir şey, mesela şu anda sanal gerçeklik dünyası yeni yeni gelişiyor. Hani çok fazla bilgi eksiği var, sistem teknoloji eksiği var. Dolayısıyla şu anda bunu biz yönlendiriyoruz ve içindeki birçok kontenti biz üretiyoruz. Ama Timelooper'ın amacı bir prodüksiyon şirketi olmak değil. Timelooper'ın amacı aslında prodüksiyon şirketleriyle veya hani görsel efekt şirketleriyle ya da bu filmleri üreten şirketlerle bu tarihi işte müzelerde, tarihi yerler ve turizm bakanlıkları veya devletler seviyesinde bağlantılar kurarak Timelooper yavaş yavaş bir platforma dönüyor aslında.